Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar.
Video YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Willkommen unser YouTube äh, Account. Und zwar wir machen hier Shap Shapsharat. Spaß. Äh, wir machen hier heute Zombies Videos. Erzähl mal.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, buraya geldiğimiz için yani kötü olaylar yaşanmış. bin dokuz yüz doksan sekizde Osman'la Melike evleniyorlar arkadaşlar.
Äh, damals was hier passiert ist, erzähl gerade.
Tam gerdek odasına girecekken ikisi birden evin ışıklar bam bam patladı ve söndü arkadaşlar. Gelin damadı burasından tuttu. Tam tavana yapıştırdı arkadaşlar.
İçeride görürsünüz onları. Hepsini göstereceğiz.
Tavana yapıştırdı arkadaşlar.
İçerisini gideceğiz şimdi gezelim.
Yani damadı resmen boş verin arkadaşlar. Yani bazı bazı her şeyi komple çıkardı arkadaşlar. Ve sonra o gelin yalnızca buraya geldi, yaşadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve iki yıl, yıl önce o gelini buradan gelip e, nasıl huzur evine koymuşlar. Haydi yürüyün.
Haydi.
İçerisini gösterelim.
Jetzt geh mal rein. Şimdi wir gehen jetzt rein. Kameramann ein bisschen vor.
Hayır.
Na.
Niyetimiz rahatsız vermek değil, çalıp kırmak değil, döküp kırmak değil. Hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz. Çalıp kırmayacağız, döküp kırmayacağız. Allah'ın izniyle geldik, video çekelim, buranın olaylarını gösterelim. Allah'ın izniyle gideceğiz. Amin.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası e, damals e, eine Frau und ein Mann. Also diese Frau hat diese, nein, dieser Mann hat diese Frau halt hoch mit Seil getötet, so ihr checkt schon, was ich meine. Und ja, wir sind gerade hier, also Gefühl jeder kennt hier, wo sie ist, also ja, und wir gehen jetzt innen rein. Ja, haydi wir gehen rein.
İşareti gösterin.
Simar gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma.
Geliyorum.
Orada arkada biraz kameraman, bizi, bizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen.
Duvarlara yazıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah tutma beni, ne korkuyorsun?
Tamam öne geç, öne geç. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Bastığınız yerlere dikkat edin. Büyü olabilir, muskalar olabilir. Yukarısı çok acayip.
Evet arkadaşlar, yukarı bakın.
Yukarısı çok acayip.
Simarta yuk yukarı piniz.
Uydu.
Kedi var. Yok ya, kedidir. Orayı sonra ineceğiz.
Kedi. Tamam gel.
Kameraman.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah.
Burası?
Burası ne?
Bur yok yok çek. Çekme.
Evet arkadaşlar, devam. Buradan yol var mı arkadaşlar?
Nine.
Ha?
Şimdi
No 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 no. Yes.
bak, telefonu, kamerayı bir yere koyacağız. Burada oturup bir ateş yakacağız. Yani Bismillah. Ateş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoyu durdurduk.
Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ateşimizi yaktık.
Çünkü ateşimizi yakmak için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında burada yaşanılmış olaylar var. Damatla gelin dediğim gibi Melike ile Osman
Erzähl, was hier passiert ist alles und so. Çek diye.
gerdek gecesine giderken Melike gelin damadın boğazından tutmuş. Onu duvara yapıştırmış arkadaşlar. Sonra o Melike gelin adamı, yani kocasını öldürüp tek başına buraya gelmiş ve burada yaşamış. İki yıl önce arkadaşlar
Also vor zwei Jahren.
e, buraya biri telefon almış. Yani huzur evine, polislerle bir yani. O gelini gelip almışlar burayı, huzur evine koymuşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, bak so duyunuz.
Beş kelimete ma dişeftik malat.
Bismillah, bismillah.
Bismillah, bismillah. Buyur kameraman.
Çek.
Ateş sönmeye gidiyor.
Sönsün.
Sonra yanıma gel.
Bismillah, bismillah, bismillah. Yukarı piniz.
Ya.
Yes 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 yes.
İlk önce kameraman beni gör, görünsün videoları.
Kameraman. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bindik.
İşte.
İşte gelin.
Bura, burasını gel görün.
Gel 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 buraya. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya. Ver kameraman.
Buyur.
İşte görün.
Burası tamam.
İşte.
Gel Soner. Soner.
Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır. Bak istediğin güçle.
Tamam abi.
Gel Soner.
Çok olaylar yaşandı. Yani kalbim çok kalbim çok pis atıyor.
Dalay buraya. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Te şurada oldu olay.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşgel kulezu bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şer vesvası südürin nas.
Önden abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abiciğim. Abiciğim.
Dur abiye.
Önden.
Bir dakika, bir dakika.
Aha git, korkum kaçtı dolaşıyor.
Dur, ama dur.
Baba.
Uy, uy. Kulezu bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hennas, ellezi yüvesvisi fi sudirin nas minel cinneti ben nas.
Uy, o neydi öyle? Şurada böyle, burada böyle kaydı abi.
Amin. Gel.
Gel burayı da alalım.
Çek içerisini elinle. Dalmayın içeri. Çek içerisini.
Şurada.
Çek diğer tarafını da.
Basal.
Görünüyor. Çek büyük fakoyu yukarı doğru. Gördünüz.
Çek burayı da. Yes, tamam. Dalıyız içeri işte.
Yukarısını falan.
Dalıyız.
Yes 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 yes.
Hayır, hayır.
Dalalım mı?
Dur ilk ben yine kamera.
Evet arkadaşlar.
Stop yap.
Yukarıda çok kötü olaylar oldu.
Videosunun sonu var. Burada ver de kameramanı.
Hemen buradan kaçmalıyız.
Evet, biliyor musun ne yapıyoruz? Koşun.
Solu.
Koşun! Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oradan koşmalıydık çünkü bir şey gördük. Ee, wir haben da was gesehen, deswegen wir müssen rennen.
Lütfen arkadaşlar kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın.
Also
Sizleri çok seviyoruz.
Hauptsache abonnieren, like, alles, wenn ihr schaut, kommentieren und heide.
Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır.